Herkese merhaba arkadaşlar. Duydunuz mu kanalına hoş geldiniz. Gündüz kuşağı programlarında izleyici kitlesini çekmek için ilginç konular işlenmeye devam ediyor. Son olarak Didem Arslan Yılmaz'ın programında gelin ve kaynana arasındaki tartışma ekran başındakileri şaşkına çevirdi. Detaylara geçmeden önce, kanalıma abone olup, videoyu beğenirseniz çok sevinirim. Programda gelin Akasya'nın on üç yaşında halasının oğlu tarafından istismara uğradığını söylemesi izleyenlerin kanını dondurdu. Kayınvalide ise bu sözler üzerine, benim kocamı baştan çıkarttın, deyince, stüdyo karıştı. Gelin Akasya bu ifadeler karşısında dayanamayarak, kayınvalidenin üzerine yürüdü. Gelin Akasya yaptığı açıklamada, ben on üç yaşında sadece on üç yaşında halamın oğlu tarafından istismara uğradım. Gittim babamlara anlattım. Karakola gittik ve şikayette bulundum. Halamın oğlu ceza aldı. Siz doğru bir insansınız değil mi? Sözlerine karşılık kayınvalide, kocamı baştan çıkarttın kızım sen, diye karşılık verdi. Gelin ise, ben burada susuyorum, dedi. Bunun üzerine dayanamayan gelin, beni çıldırtma, diyerek, kayınvalidenin üstüne yürüdü. Öfkeli gelin ve kayınvalideyi stüdyodakiler sakinleştirdi. Didem Arslan Yılmaz olaya müdahale ederek, herkes sakin olsun, sakin sakin konuşsun. Bu çok ağır bir iddia. Benim kocamı baştan çıkardı diyorsunuz. Ama Akasya, ben böyle bir şey yapmadım, diyor. Akasya'yı dinleyelim, ifadelerini kullandı. Akasya ise, eğer öyle bir şey varsa ben öyle bir hata yaptıysam o zaman ben ana değilim. Ben sana bir şey diyeyim mi, kocan burada her şeyi duyacak diye sen iftira atıyorsun, dedi. Peki sizler bu skandal olay hakkında neler düşünüyorsunuz arkadaşlar? Bu ve bu tarz haberlerden anında haberdar olmak isterseniz kanalıma abone olup yukarıdaki bildirim çanını aktif edebilirsiniz. Görüşmek üzere.